Bugün sizlerle birlikte KFC'nin meşhur çıtır tavuğunu yapacağız. Çok basit, pratik bir tarif olacak. Bir o kadar da lezzetli olacak. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 1,5 kilo tavuk bonfile, tavuğun göğüs kısmı, 3 adet ezilmiş sarımsak, 3 tatlı kaşığı toz biber, 1,5 çay kaşığı köri, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 3 adet tüm yumurta, sarısı ve beyazı birlikte, 1,5 bardak un, 1,5 bardak süt kullanacağız. Kullanacağımız bu malzemeler sos için, yani tavuğumuzu bulacağımız, içine karıştıracağımız, 1 saat veya da 2 saat dolapta dinlendireceğimiz, marine edeceğimiz sosu için. Daha sonra kızgın yağın içerisine atmadan önce tavuğu bu kıracağımız, küçülteceğimiz mısır gevreğine bulacağız. Daha sonra sıcak yağın içerisinde kızartacağız. Servis hazır hale gelecek. Yanında patates kızartması, ketçap ve mayonez çok iyi olacaktır. Şimdi tavuğumuzu dilimlemeden önce şöyle bir kenara alıyoruz. Öncelikle sosunu yapalım. Sosa 3 adet yumurta katıyoruz. Bunu güzel bir çırpıyoruz. Sonra 1,5 bardak süt ilave ediyoruz. Evet, karıştırmaya devam. Çırpıyoruz. İyice karışmasını sağlıyoruz. Şimdi sarımsağımızı alıyoruz. Ezilmiş 3 adet diş sarımsağımız. Karıştırmaya devam. İyice çırpıyoruz. Şimdi baharatlarımızı alıyoruz tabağımıza. Devam ediyoruz. Baharatların iyice ezilmesini sağlayalım. Ondan sonra unu karıştıracağız. Şimdi yarım bardak undan başlıyorum. Yavaş yavaş çırparak aynı zamanda boşaltmaya devam edelim. Birden dökersek unu muhtemelen topaklanacaktır. O yüzden daha yavaş böyle katarsak bardağımızla bir yandan da çırpmaya devam edeceğiz. Yarım bardağımızı kattık unumuzu. Şimdi diğer bir bardağımızı katıyoruz.
This to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of Now I don't know you,
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, çıtır tavuğumuzun sosu gayet güzel bir şekilde hazırlandı. İyice karıştırdım. Baharatlar, un, yumurta, süt, sarımsak. İçerisindeki tüm malzemeler birbirine karıştı. Şimdi bunu kıvam şu. Yani kıvama da bakmak isterseniz kıvamı şu akışkanlıkta. Ne sıvı ne de katı. Öyle bir kıvamı var. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız. Şu şekilde bırakalım. Biz bu arada
You don't know me
tavuklarımızı doğramaya başlıyoruz. Evet, tavuklarımızı şöyle ortadan açarsak yani biraz daha pişimi kolay olacak. Bu şekilde. Daha sonra kestiğimiz tavukları şöyle ince bir şekilde, jülyen bir şekilde doğruyoruz. Yani bir parmak kalınlığında, daha ince hatta kızarması için bu şekilde doğramaya devam ediyoruz.
'Cause you were perfect, I swear.
Yani gördüğünüz gibi şey bu. Boy orantı bu olacak.
It's true. You made me happy for a while.
Tavuklarımızın tamamını bu şekilde hemen hemen birbirine eşit boylarda jülyen şeklinde doğradık.
When we slept on top
Şimdi sıra sosuna yatırmaya geldi. Yani sosa yatırdıktan sonra en az 1,5 ya da 2 saat dolapta sosun içerisinde dinlendirmek gerekiyor. Sonra çıkartıp bahsettiğim mısır gevreğine batıracağız. Daha sonra kızgın yağ içerisinde kızartıp yanında patates kızartması, ketçap, mayonez ile birlikte servise sunacağız. Evet, tavuklarımızı sosun içerisine bırakıyoruz.
Somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while.
Sosa bakmasını sağlayacak şekilde karıştıralım. Ve bunu dolaba 2 saat dinlendirmeye bırakacağız. Evet, tekrar merhaba. Yaklaşık 2 saat önce sosa yatırarak buzdolabına kattığımız tavuğumuz tam 2 saat oldu, dinlendi. Şimdi elimizle ufaladığımız bu mısır gevreklerine sosta bekleyen tavuğumuzu alarak buradaki mısır gevreğine şöyle bulacağız. Tam böyle bir şekilde her tarafını kapatacak şekilde olsun. Sonra bunları tek tek burada tabağımıza dizeceğiz ve bu arada yağımız altı yanık şekilde ısınmaya başladı. Birazdan kızgın yağın içerisine tavuklarımızı atıp güzelce pişmesini sağlayacağız. Hem içi hem dışı güzel pişecek çıtır bir KFC tavuk yapacağız. Ocağın başında görüşmek dileğiyle. Evet, şimdi soslayıp mısır gevreğine buladığımız tavuklarımızı ısınmış olan, iyice kızmış olan yağın içerisine bırakmaya başlıyoruz.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched
Yağımızın kızgın olması gerekiyor çünkü tavuğun içerisine yağın çekmemesi için birazcık kızgın yağ tercih edelim.
We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me.
Evet, kızarmaya devam ediyor.
That love would never die.
Birazdan çevireceğiz diğer tarafına.
You don't know me too.
Evet, şimdi bir tarafı kızaran tavukların diğer tarafını çeviriyoruz bir maşa yardımıyla.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect.
Evet, şimdi güzel bir şekilde içi ve dışı pişen çıtır tavuklarımızı
It's over, I know it's true. You made me happy for a while.
tabağımıza alıyoruz.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me.
Yağ kızgın olduğu için çok fazla yağ çekmedi. Ayrıca dışındaki mısır gevreği ve kendi avcarın içerisindeki undan dolayı
You don't know me.
sadece dışı kızarıyor. İçi de tabii ki bu şekilde güzelce pişti. Şu anda pişti. Servise hazır hale getirildi. Evet, çıtır tavuklarımız, KFC tavuklarımız hazır. Gayet güzel bir şekilde pişti. Yanında patates kızartması, ketçap ve mayonezle sunuma hazır. Bu tavuklarımızın iç kısmını da şöyle göstermek isterim ben size. Buyurun. İçi de gayet güzel pişti. Dışındaki soslu mısır gevreğiyle birlikte. Umarım bu tarifi yapar ve beğenirsiniz. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.